Evet, kırık içeriye göçmüş kapı nasıl tamir edilir? Onu göstereceğim. Aşama aşama <clears throat> anlatarak söyleyeceğim. Çok kolay. Tabii önce şurayı ben matkapla delmiştim. Vidayı attım buraya. Ben çektire çektire bunları, kırık parçaları yerine oturtturuyorum. Ve hızlı yapıştırıcı aldım şöyle. Hızlı yapıştırıcıyla tutup çektiriyorum bunları. Ve yapıştıra yapıştıra kendi yerlerine tutturdum. Şu üst kısmı, şu alt boş kısmı kaldı. Şimdi orayı da gazete alıyorum elime. Bu gazeteyle alt tarafını besliyorum. Evet, buraları yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra alt boşluklara henüz dokunmuyorum. Oraları da gazeteyle besliyorum ki içeriye tekrar göçme yapmasın diye. Doldurabildiğim kadar dolduruyorum. Evet, bu parçayı da buradan çıkardım. Çıkarması kolay olsun diye vida tutuyorum. Öyle çekip çıkarıyorum. Ve onun altını da gazeteyle besledim. Şuraların altını da zaten gazeteyle beslemiştim. Aşama aşama gösteriyorum. Şimdi bunu da böyle yapıştırıcı sürüyorum şu aralarına. Şöyle aralara iyice yapıştırıcıyı sürüyorum. Şuradan da aynı. Güzelce. Evet, bunu da güzelce tutturduk. Şimdi aralarına yine gazete tıkıyorum. Göbek yap, arkaya doğru bombe yapmasın diye yani. Şöyle az daha. Az daha yapalım şöyle. Bak bu çok olur. Biraz. Az çok anlamışsınızdır. Evet, sıradaki aşamaya geçiyorum. Şu küçük parçayı da buraya yapıştıracağım. Ondan sonraki gösteririm. Evet, bu parçayı da buraya yapıştırdım haliyle. Şu üst taraf kalıyor. Üst tarafı da bir güzel tutturduktan sonra yine bunları da çıkarıp ve arkadan şuralardan yine gazeteyle besleyeceğim.
Evet. Bu kısmı yapıştırma işlemini hallettik. Sırada şu arka tarafından besleme işlemine devam ediyoruz. Kağıt gazeteyle şuraları güzelce besleyeceğiz. Teraziye almış olacağız, yani şişireceğiz biraz. Az bir şey küçüklük var ya. Gazeteyle besleye besleye şöyle düzlüğünü ayarlayacağız biraz. Daha sonrasında bir macun aşamamız var. Onu da gösteririz. Evet, aynı işlemleri burada da yapmaya devam ediyorum. Vida, matkapla vidayı tutturup yapıştırıyorum, çekiyorum, yapıştırıyorum, buralarda çekiyorum. Bak, hızlı yapıştırıcı bu. Evet, tekrar başta anlatmıştım şu kısmı yaparken. Buralarda da yine hızlı yapıştırıcıyı sürüyorum. Aynı kopan parçalarını yerlerine tutturuyorum. Ve şimdi doldurma işlemine devam edeceğim gazeteyle. Böyle gazeteyle doldurma işlemine devam. Evet, en son şuralara son parça kaldı. Onun olduğu yeri de şöyle kapatıyorum. Güzelce arkasını besliyorum. Evet. Sonradan da şu küçük parçayı oraya tututturuyorum. Evet. Her tarafını tutturduk şimdi güzelce. Arkalarını kartonla besledik. Şimdi şu vidaları şuradan çıkarıyorum. Daha sonrasında zımpara aşaması var. Birazdan bakacağız. En ince zımparalardan şöyle bir hafifçe dış yüzeyde kalan yapıştırıcı, sert yapıştırıcı plakalar olsun, keskin yüzeyler olsun. Onları tıraşlayacağız biraz. Düz hale getireceğiz. En ince zımparalardan zımpara yapıyoruz. Evet, şimdi 2 adet spatula aldım elime. Bir de macun, ahşap macun aldım. İlle de böyle büyük boy almanıza gerek yok. Benim kapıdaki hasar fazla olduğu için o yüzden büyük macun aldım. Şimdi macun çekeceğim birazdan. O aşamayı da gösteririm. Evet, ahşap macununu da böyle güzelce boşluklara sürüyorum.
Aşamayı da bu şekilde öyle devam ettirerek tamamlayacağım. Sonraki videoya geçeceğim. Evet. Şimdi macunumuzu da, ahşap macunumuzu da spatula yardımıyla çektik. Şimdi bu macunun kurumasını bekliyoruz. Yani nereden baksam bir 6 ile 8 saatte kurur da ben daha garanti olsun diye yarın yani 12 saat 15 saat bekleyeceğim, daha garanti olsun. Daha sonrasında da en ince zımparayla dediğim gibi zımparamı yapacağım. Daha sonrasında da boya aşamasına geçeceğim. Şimdi bu videoyu sonlandıracağım. Haliyle bu videodan sonra da boya aşamasında tekrardan bu videonun ardındaki videoyu ekleyeceğim.